Kusura bakma kardeşim. Ters o beyanımıza denk gelmiş demek ki. Kızın instasına gir bak neler göreceğim. Hype instası Nazmi'yle bence bak bir abi öneririm. Bayağı sabahtan beri Nazmi bak işte amına. Yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarım. <laughs> Bence kaldırılmalı. Benzi bir şey çok kötüdür. Bence ama cidden ne yaptım hatırlamıyorum kardeş. Övüş. Buradan ben Fero'ya selam. Seni de seviyorum abi demiş. <laughs> Ben bunu hatırladım abi. Biz bir tane video izliyorduk. Buna ne diyorsunuz mesela?
Yok.
Nuri banlamış. Nuri ne diyorsun?
Nuri.
Ben haklı ban diyorum ben.
Eray bir iş koçtur. Ta gel vs gel. Ya sepeti. Kaçacağım. Ben milli oldu. Eyvallah Kemal. Kemal seni bir sikerim yavşak. Ben Kemal'e takılayım. Kemal Çağrı'ya taksın. Çağrı bana taksın. Takışalım. Bana abonelik hediye edene Kemal'in ifşasını atıyorum. Ben rüyamda Eray'ı s**tim. Moralim bozuldu. Yalancı s**tim. Kemal 1v1 gel. Kemal s**tim. Abi katman 3. sınıfım. Ben Kemal abimle sikişmeksen neden katmanlıyız agam?
<chuckles>
Kemal karar versin ya.
Kemal böyle bir teklif gelmiş hani teklif gibi mi değerlendirirsin? Nasıl değerlendirirsin? <laughs> Böyle bir talibim var, anladın mı? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ne yapıyor bu, sürekli eli sikinde geziyor mu? Sikmek harici bir cümle yok koyayım ya.
Maalesef bu chat'i daha fazla kirletemezsin kardeşim. Red kararını gönderdik. Tak tak. Hay GG ayıp lan anan anan. Tek seans 25 TL. Nuri ben banlamış. Vallahi ne yaptım ya? Lütfen kaldırın. Daha yeni tanıdım seni. Lütfen kaldır demiş.
Mod yorumuna bakar mısın abi?
Moderatör yorumları. Başka bir yayıncı chatinde yazdıkları yüzünden banlandı. Ay, keşke ne yazdığını da söyleseydin.
O en son yazdığı hakkında.
Ne yazdığını söyleyeyim daha bu yayın banlandı. Hatta sesli söyledim.
Ne?
Bu yayın banlandı. Bir şaka yapıyordun ya sen.
Ne şakası? He.
25 lira.
Başka bir yere gitti yazdı, o yüzden banlandı.
Evet dedi gitti.
Aynen, açma onu.
Hype diye bir yayıncı şu an senin hakkında ileri geri konuşuyor falan filan.
Evet, reddet. Ama bunu uyardık ama uyararak yapmamıza rağmen. Hani içeride tamam samimi ortam var, biz bize şakalaşıyoruz da. Baba bu sınırda kalalım yani, anladın mı? Evet. Çocuğun şikayet, orası çocuğun şikayet et. Aldığın keyfini kaçırlar. GG ekran gitti. GG yayın GG bitti ya. Yayın gitti, uyumuyor. Geldi o çocuğu yayın yanında.
Bu ne oğlum?
Azer'in yürüyüşünü kes. Selman ananı iki tane orospu çocuğu moralim bozdu ama chat o kadar hızlı ki Selman olduğumu kimse bilmeyecek. Selman değil, o çocuğu Selman.
Kanka 2013 diyor.
Selman kim amık <laughs> diyor. Sonra da kendisi Selman kim amık demiş yani, anladın mı?
Hesabı satın mı almış a**ayım bu ne yapmış? Başkasından almış herhalde hesabı.
Niye?
2013'te nasıl hesap oluşturdu oğlum bu Twitch'te?
Oluşturmuş oğlum.
Niye benim 2011?
Kemik kitlesi demek ki Twitch'in.
Yani benim de 2012. 8 Ekim.
Oğlum oluşturma tarihi, siz niye ona takıldınız ki? Adam yeni banlanmış.
Selman çocuğu Selman en son Selman kim amık demiş. <laughs> Aslında çok mantıklı. Ama bananı kaldırmayla alakalı hiçbir şey söylememiş yani.
Reddet kanka.
Justin TV'den gelmiş adam harbi.
Ha, bu RP döneminden banlanmış ya, belli yani.
Aa, Selman diye biri vardı, seni tilt ediyordu.
<laughs> Dudurlu'yu okudun mu Dudurlu'nun yazdığını?
Ha. Nerede? Kemal'in gazına gelip Riot chatinde balon bebele yazdım. Bütün bebele chatinden banlandım. Teşekkürler Bay Kemal.
Ulan ben yazmıştım onu orada.
<laughs> Ben de Big Balon demiştim. Bizi dediklerimizi yazarsanız arkadaşlar muhtemelen ban yersiniz ya.
<laughs>
Uymayın yani bu konularda bize.
Balon da patlamasaydı oğlum.
<laughs>
<laughs> Bak kazandılar, bir şey dedik mi?
Kazandıklarında da iyi bir şey söyle o zaman.
<laughs> İyi bir şey de söylemedik harbiden.
<laughs> Kaybetmelerini bekliyorsun şey gibi. Tövbe estağfurullah. Yok lan yok. Tipe bak, özürlü evladı demiş. Nuri banlamış. <laughs> Niye güldün ki piç Batuhan?
<laughs> Yani inşallah sana yazmamıştır.
En çok da Batuhan koptu.
Evet Batuhan, ne kadar eğlendin?
İnşallah sana yazmamıştır kanka.
Bana koydum. Oyundaki bir şey yazmıştım. Time out falan atsanız olmaz mı demiş. Ya kanka bunu bana yazdın belli ama koydum. Bana yazmışsın işte bunu. Tipe bak. Özürlü evladı demişsin. Ya gülmesen de piç.
Tamam be.
Niye bu kadar eğlendin?
Hiçbir şey yok ya.
Aha RP yap boş yapma. Ben boşaltıyorum delidir ne yapsa yeridir alamazsın.
Aha. Geldiler mi?
Emre Oç Karaman geç ya admin tahrik ediyor ilgilen sal şuraya çöp RP ya demiş.
Kanka bu çocuk incelenmeli, ben öyle diyorum ya. Bak bu bizim o nefret ettiğimiz tayfadan yani bu çocuk.
O zaman açmadı değil mi?
Aa, eğer bana açmazsan gayim demiş.
O zaman onayla onu.
<laughs>
Rahatsız ya. Vallahi rahatsız ya.
Bu nasıl bir ban açma talebi amına koyayım. Bu mesajı okuyan herkesin kartal olup anasının <laughs> ananı s**eyim.
<laughs>
O dönem okutmuş mesajı. Bir kere ban yemiş bir daha okutmuş a**ına ya. İleti amacına ulaşmıştır teşekkürler demiş şimdi de.
Adam buradan sana okuttu ama.
<laughs>
Rüzgar Kartal geldi lan.
Banı kaldırıyordum yani nevrim döndü amına koyayım küfürden. Bilgehan. Hype. Kral neden 1080p izleyemiyoruz? Et hype hype. Kral 1080p niye izleyemiyoruz seni? Ya ebenin izleyemiyorsun. <laughs> Yok işte internet yok ama. Kral 1080p niye izleyemiyoruz seni? Soru işaretleri. Book. Hype. Book.
En son dayanamamış çocuk amına koyayım.
Book. Sıçtı. Niye trollüyorum götünü
<laughs> En son dayanamamış.
Bir daha olmaması şeklinde açma şansınız varsa <laughs> sevinirim. Kolay gelsin.
<laughs>
Götünü sik demiş lan, bir şey de dememiş.
<laughs> Bunu bekletelim. Senin yatacak yerin yok çocuğu. Minikovski demiş. Ben bu mesajı kanalda biri küfür edince ben de ona bu şekilde küfür ettim. Lütfen bana açarsanız sevinirim. YouTube, Instagram takipçiyim, YouTube'da aboneyim demiş. <laughs>
<laughs> Kaldıralım. <laughs>
Kanka senin yatacak yerin yok orospu çocuğu demişsin ama herhangi bir yerde de bir şey yazmamışsın yani. Ya böyle ucu açık yazmışsın yani, anladın mı?
Direkt bize de
Ben bu tarz mesajlar ben banlamışım mesela bunu.
Kanka, ilk mesajı be. İlk mesajı bir de. Bence bir denenebilir diyorum ben.
Tamam hadi bunu moderatör inisiyatifiyle kaldırdık. Abi bir kere aşkım akıyor der misin? Abi bir kere aşkım akıyor de. Aşkım akıyor.
<laughs>
Boş yapma s**k.
Bu ne ya?
Abi çete yazdım üstüne mi alındın anlamadım ki.
<laughs> Oğlum gerçekten seviye çok düştü ya.
Kanat, Rauf Excuse veya Kavun Faşist Samet İbnesi Hitler. <laughs> Kavun Rauf Excuse Faşist Samet Hitler Rezal.
<laughs> Samet İbnesi niye yazmış?
Anasını s**imin Rauf'u beni deli etti. Faşist. Sanırım geçen sene biraz delirip bunları yazdım. Normalde fazla küfür etmem ama Rauf'un faşist oynayamayışını elim ayağım titredi. Mouse kıracaktım sinirden. Öyle yazmışım. Özür dilerim Rauf, özür dilerim Kekri, özür dilerim chat. Baba dediğim gibi başka bir yayıncıya.
Buna biz bir şey diyemeyiz.
Adamın evde kendi kendine girdiği derde bak lan.
Evet derde bak yani, anladın mı? Yani birazcık da kendinizi tutun arkadaşlar yani bu konularda. Neyse ne yapıyorsun lan?
Buna bizi diyemeyiz.
Ne yapıyorsun lan demiş. Yanlış yazdım demiş.
Nasıl yanlış yazdın ya? <laughs> Ben böyle
<laughs> Birleşik yazmış.
Boşluk mu bırakmayı unutmuş?
Bu ne yapayım? Yanlış.
bırakmayı unutmuş.
Boşluk bırakmayı unutmuş. Aç da bir daha yazsın lan çocuk. İçinde kalmış amına koyayım.
<laughs>
Hay Allah'ım ya.
Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım şimdi.
Bir anda büyü atsana. Bir anda büyü at. Yeter deyip büyü at. Millet eğileceksin lan deyip yatır adamı. <laughs> Yavşak Ferit senli. Tam bir yavşak şu Ferit. Yavşak Ferit. Yavşak Ferit. İlk seni siktim orospu Ferit. Yavşak Ferit demiş ve banlanmış. Türkçe konuş dediğimde gerekli gereksiz her cümleye İngilizce kelime sokuşturan vıtıcın namlı Ferit ilk olarak sana lan sikik yazdı. <laughs> Küfür etmeme rağmen chat'teki bir dakika küfür etmeme rağmen etmememe
Olayı anlatıyor.
Etmemem.
rağmen chat'teki vıtıcın bağımlıları da çoğunlukla özelden zaman zaman da genelden küfür ettiler. Zincirli kopmuş it gibi saldıkları sürece de ben chat'e sinirlenip cevap verdim. 29 yaşında gazeteciyim. Görene kadar <laughs> yavşak yazdı Ferit'e. Bank kaldırılması sorundan ziyade adaleti sağlama durumudur hedefim. Herkes bu chatte çocuk değil, ergen değil demiş. Çok katılıyorum kanka ama yavşak Ferit, yavşak Ferit, yavşak Ferit, Vıtıcın lavuk seni. Çok, yani anladın mı?
Kanka ben 29 yaşında gazeteyim yorumuna koptum yani öyle
Bu
Abi adalet şurada.
diyebilirim.
Sikik demişsin, lavuk demişsin, time out atmışız. Yavşak yazmaya devam etmişsin, banlamışız. Al adalet işte.
Şimdi adalet ne biliyor musun? Senin burada Ferit'e ettiğin küfürden dolayı senin banını açarsak diğer arkadaşların da banını açmamız lazım.
Evet, Rauf falan.
Adalet olacaksa. Sonrasında da chatten başka bir yayıncıya söven arkadaşı da banlamamamız lazım. Adil bir durumu olabilmesi için.
Evet.
Seçmen şapka, canım anam, canım anam dövmesi yap kanka. Senin izzeti ikramını, selamını, kelamını, komedinden aldığın 3 kuruş paranı, ağzını, suratını, halini, hatırını, saçını, tarağını, götünden arkasından ters çevirip düz çevirip diyalogla alıp integrali bakıp kosinüsünü hesaplayıp şöyle bir geriye açılıp havalı bir şekilde buram buram diyerekten de aramıza veda etmiş.
Ne yazmışım?
Aga bunun içinde banlanmazsın be Çağrı abi. Yerim seni, seviliyorsun demiş.
<chuckles> Donate atmış amına koyayım.
Bunun için hakikaten bir dakika. Bunun içinde bir insan banlanmamalı zaten. Yani iddia çok büyük ama. Bak bu iddia da çok büyük. Ben senin bananı açacağım ama bunu yapamazsan da seni her yerden banlayacağım. Bak bunun içinde banlamazsın diyor. Komedinden aldın 3 kuruş paranı s*** demiş. İşte bak bir küfürün içerisinde her telden olur mu ya? Her hissiyat olur mu bir küfürde ya? Neler neler demiş aslında üstü kapalı yani. <laughs> Sonra da bunun içine ban mı atılır? Tabii ki atılmaz. Reddet. Son bir tane bakalım. Hok istiyoruz oç. Hocam kusuruma bak. Hocam kusuruma alkollüydüm herhalde. Kaptırmışım kendimden utandım şu an severek izliyoruz adamsın demiş. <laughs> Kusuruma alkollüydüm.
Yine alkollü.
Kanka yine iyi değilsin. Sen bu boku içiyorsun belli yani.
<chuckles> Yine bir içmiş yani.
Evet.
Nasıl bir yaratmış lan?
Çağrı.
Gerçek adın ne? Yayıncının ağızlı. Cevap verseydin orada çocuğu adın ne diyoruz derler. <laughs>
<laughs> Ya bunu açalım diyeceğim ama açmayalım da yani.
Doğru, haklı amına koyayım.
Yok, ne açacaksın ya?
Yani <laughs> lan amcık.
Ama adamın da sınırı anladın mı yani bu?
Ya buna mı triggerlandın? Piçe bak bir daha bunun haklıymış gibi cevap verseydin.
Aşağıda yazıyor hadi. Az aşağı kaydırsın baksın yazıyor aşağıda.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız. Sanki ben onun banını açma talebi göndermişim amına koyayım sanki.
Çorbada ekmeğimiz olsun.
100 TL geldi pamuk eller cebeden.
A!
Kemal sen mi attın?
Oğlum şu PC'yi topla da daha çok para kazan diye. <laughs> Çorbada ekmeğim olsun, anladın mı yüzdeden? <laughs>
Çorbada tuzu değil yalnız ekmeğim olsun demiş amına koyayım.
Aynen.
<laughs>
Tuzum değil. İki ekmek banalım bize.
Sıfırı eksik yazmışsın ama.
Dur bakalım ya yarın ne olacağı hiç belli olmaz. Yılmaz abi. Yılmaz abi daha kegri rüzgarına fırtınasını görmedi anladın mı?